Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle stresle başa çıkmanın yollarını paylaşacağım. Bu videoda bahsedeceğim stresi her yönden düşünebilirsiniz aslında. Mesela şu anda bir sınava hazırlanıyorsanız bu bir sınav stresi olabilir. Onun haricinde işte ailenizle yaşadığınız herhangi bir stres olabilir. İşinizle yaşadığınız bir stres olabilir. Ben şimdi sizlere söyleyeceğim bu yolların hepsini hayatımda uygulamaya çalışıyorum. Stresle başa çıkmak için e, bu söyleyeceğim yolların hepsini uyguluyorum ve gerçekten e, beni çok daha e, güzel bir şekilde böyle yatıştırıyor. Beni daha stresten uzaklaştırıyor diyebilirim bu yollara. O yüzden bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de denemek istersiniz. Şimdi bu yolların ilkini sizlere açıklıyorum. Birincisi bence dünya üzerinde oldukça etkili olan ve herkesin stresle başa çıkmak için kullandığı bir yöntem olan nefes egzersizleri. Eğer stresinizi gerçekten azaltmak istiyorsanız, yaşadığınız hayatın içerisinde bir şekilde stresinizi azaltmak istiyorsanız kesinlikle nefes egzersizini bir denemenizi tavsiye ediyorum sizlere. YouTube içerisinde de Google içerisinde de arattığınızda, araştırdığınızda çok e, farklı seçeneklerini bulabiliyorsunuz bu nefes egzersizlerinin ve oradan deneyebilirsiniz izleyip. Benim uyguladığım bir yöntem var. Ben daha çok diyaframımdan nefes alıp vererek stresimi bu şekilde kontrol altına almaya çalışıyorum. Diyafram dediğimiz bölge tam bu karnınızın ortasında bulunan bölgeden başlıyor. Yani karnınızın ortasında bulunan bölgede diyaframınız bulunuyor. O şekilde yani ciğerinizden nefes alıp göğsünüz, göğüs kafesinizden nefes alıp vermek yerine daha kolay sakinleştiğiniz düşünülüyor. O yüzden mesela ben iki elimi de diyaframımın üzerine koyuyorum ve göğüs kafesimi oynatmadan daha çok diyaframımdan sayı sayarak nefes almaya, alıp vermeye başlıyorum. Mesela nefes alırken üçe kadar sayıyorum, bırakırken dörde kadar sayıyorum. Bu şekilde belirli aralıklarla çok stresli anlarınızda nefes alıp verdiğinizde daha sakinleştiğinizi görebiliyorsunuz bedeninizin, nefesinizin. Bence bunu bir deneyebilirsiniz. Nefes egzersizleri bu noktada çok önemli bence. İkinci olarak bahsedeceğim yöntem dikkatinizi başka bir yöne odaklamak. Bir şey hakkında o anda büyük bir stres duyduğunuzda, dediğim gibi bu bir sınav stresi olabilir, iş stresi olabilir, birine kızarsınız onun üzerine stres yaşarsınız falan. Bu noktada dikkatinizi başka bir yöne vererek, başka bir şey düşündüğünüzde, başka bir yöne odakladığınızda, bu nasıl olabilir mesela? İş hakkında bir stres yaşıyorsanız o an açıp işte en sevdiğiniz kitabın en sevdiğiniz yerini okumak gibi olabilir. Belki saçma sapan olan bir konu üzerine odaklanabilirsiniz. Bu da sizi e, kurtarıcı bir yöntem oluyor bence. Üçüncü yöntemimiz dans etmek. Ben çok fazla stres duyduğumda, böyle kendi açımdan çok fazla kaygılandığım zaman e, hareketli müzik dinliyorum. Böyle çok fazla, nasıl diyeyim, hareketli olan, böyle bangır bangır sizi biraz daha böyle e, aklınızı başka bir yöne götürebilecek, o anda aklınızı biraz daha meşgul eden ya da e, nasıl diyeyim, rap gibi şarkılar dinlemek, rap tarzında şarkılar dinlemek biraz daha aklınızı başka bir yöne odakladığı için stresle başa çıkmanızda bence etkili oluyor.
Bunun yanında dans etmek dediğim gibi çok fazla önemli. Ben yine stres hissettiğim zaman, biraz daha kaygılı hissettiğim zaman, kendi modumun biraz daha düşük olduğunu hissettiğim zamanlarda kalkıyorum, böyle hareketli bir şarkı açıyorum ve dans etmeye başlıyorum. Böylece hem enerjinizi başka bir yöne harcamış oluyorsunuz, başka bir yöne odaklamış oluyorsunuz, hem de kafanız biraz daha rahatlamış oluyor. Dördüncü yöntemimiz herkes tarafından kabul edilen e, spor yapmak ve biraz daha böyle esnemek e, olan yöntemimiz. Yani esnediğiniz zaman, kaslarınızı biraz açtığınız zaman, uzattığınız zaman, vücudunuzu esnettiğiniz zaman çok daha böyle kendinizi hafiflemiş hissediyorsunuz bence. Biraz daha esnek hissettiğiniz zaman o içinizdeki stresi daha kolay dışarı atabiliyorsunuz. Beşinci yöntemimiz aslında bir yoldan ya da uygulanacak bir yöntemden daha çok e, bir şey gibi olacak. Yani bunu stresi olduğu gibi hayatınızda kabul etmeniz gerekiyor. Size ya da size stres yaratan o olayı hayatınızda kabullenmeniz gerekiyor. Onun varlığını kabul ettiğiniz zaman inanın ki onunla başa çıkmak çok daha kolay olacaktır. Altıncı yöntemimiz biraz daha böyle çılgınca olan ama inanın gerçekten çok rahatlatan bir yöntem. Çığlık atmak. Çığlık atmak insanın bence içindeki bütün böyle kötülükleri dışa vuruyormuş gibi oluyor. Bütün böyle stresi, size e, kötülük veren düşüncelerin hepsini dışarı çıkartıyormuşsunuz gibi oluyor çığlık attığınızda. Tabii ki bunu işte camı açıp çığlık atın falan demiyoruz. Hani böyle bir şey yaparsanız direkt polisi falan ararlar herhalde <laughs> yaşadığınız yerde. Ama e, şundan bahsedebilirim. Hani böyle bir yastığa kapanıp belki bir çığlık atabilirsiniz ya da kese kağıdına bağırabilirsiniz falan. O tarz şeyler yaptığınız zaman çok daha fazla kendinizi rahatlamış hissedeceksiniz. İnanın bana. Yaşadığınız stresi azaltmak için başvurabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi de kahkaha atmak ve bol bol gülümsemek. Kahkaha atmak ve gülmek vücudunuzda, bedeninizde e, salgıladığınız o endorfin ya da serotonin, ikisinden bir tanesiydi, şu anda tam olarak hatırlayamıyorum ama sanırım endorfin de. Endorfin hormonunu arttırdığı için vücudunuzda daha fazla mutluluk hissi yarattığı için sizde, e, mutluluk seviyenizi arttırdığı için kahkaha atmak ve gülmek stresle çok çabuk başa çıkmanızı sağlayabiliyor. Bunun için neler yapabilirsiniz? Böyle kendiniz durup dururken tabii ki kahkaha atıp gülemezsiniz ama yanınızda arkadaşlarınız varsa e, böyle bir imkan sağlayabilirsiniz. Ama yalnız başınaysanız böyle komik videolar açabilirsiniz. Komik videolara gülebilirsiniz. Mesela ben Cem Yılmaz'ı açtığımda böyle çok üzgün, çok mutsuz olsam da kahkaha atıp gülebiliyorum. Bunun gibi yollara başvurabilirsiniz. Dediğim gibi kahkaha atmak insanın e, mutluluk seviyesini yükselttiği için doğal olarak stresle de daha kolay başa çıkmanızı sağlıyor. Bir diğer bahsedeceğim yöntem ise hiçbir şeyi içinize atmamanız. Bu aslında bir yöntemden daha çok stresin kaynaklandığı noktayı e, bulabilmek ya da o noktayı biraz daha azaltabilmek açısından önemli. E, hiçbir şey içinize atmazsanız, yani insanların size yaptığı davranışlar olur, dediğim gibi yine bir kaygı olur, bir stres olur, bunlarla ilgili hiçbir şey içinize atmazsanız çok daha kolay bir şekilde kendinizi dışa vurabilirsiniz, düşüncelerinizi dışa vurabilirsiniz. Böylece de stresi daha az yaşamış oluyorsunuz bence bedeninizde. O adrenalini daha az yaşamış oluyorsunuz. Bu nedenle dediğim gibi yine kaynağını bulmada ya da kullanabileceğiniz bir yöntem olarak hiçbir şey içinize atmamanızı öneriyorum. Uygulayabileceğiniz bir diğer yöntem ise hayallerinize odaklanmak. Bu benim çok fazla yaptığım bir şey. Hayallerinize ve kendiniz için koyduğunuz hedeflerinize odaklanmak.
Ee, bir şeye ulaşmak için o yol boyunca dediğim gibi hedeflerinize odaklandığınızda, hayallerinizi düşündüğünüzde ve o anda kendinizi o noktada hayal ettiğinizde, ulaşmak istediğiniz noktada hayal ettiğinizde bence her şeyi biraz daha çabuk başarabiliyorsunuz. Her şeyi biraz daha hızlı yapabiliyorsunuz. Bu sebeple stresi de bence daha az yaşayabiliyorsunuz. O yüzden hedeflerinizi belirlemek ve hayallerinizi e, hayal etmek, nasıl söyleyeyim bunu? Hayallerinizi o an içerisinde yaşamak bence stresi azaltmada yine güzel bir yöntem. Günümüzde artık herkes tarafından bilinen ve uygulanan yöntemlerden bir tanesi de stresi ya da o kaygıyı yaşadığınız anda bir bitki çayı tüketmek. Bana en iyi gelen bitki çayı mesela örnek vereceğim, size de iyi gelebilir belki. Tabii bunu biraz daha deneyerek, araştırarak bulabilirsiniz ama bana iyi gelenlerden bir tanesi melisa çayı mesela. Kimisine rezene iyi gelir. Ne bileyim, kimisine daha farklı bir bitki çayı iyi gelir. Bana melisa çayı iyi geliyor. Biraz daha böyle kaygı yaşadığım zamanlarda, stres yaşadığım zamanlarda, önemli sınavlara gireceğim zamanlarda, önemli görüşmeler yapacağım zamanlarda bir melisa çayı tüketiyorum bir önceki gece ve daha rahat uyumamı sağlıyor. Bu benim için çok önemli. Ben e, stres yaşadığım zaman uyuyamıyorum. E, bir uykusuzluk yaşıyorum, yatakta dönüp duruyorum falan. Bunun için güzel bir uyku çekmem gerekiyor. Ertesi güne daha zinde ve aklım yerinde uyanabilmem için. Bunun için dediğim gibi bitki çayı tüketiyorum ve stresi azaltmada bence çok etkili. Kesinlikle araştırıp size iyi gelebilecek bitki çayını araştırıp tüketmenizi öneririm. Şimdi geliyorum uykuya. Uyku neden stres açısından önemli dersek, uykusuzluk, uyku bozuklukları direkt olarak stresi ve kaygıyı tetikleyen şeyler. E, uyku düzeninizi güzel oturtabilmeniz, yani bu sadece hani erken yatıp erken kalkmak gibi düşünmeyin. Belirli bir saat aralığında uyumanız ve uykunuzu iyi almanız çok önemli. Vücudunuz böylece çok daha dengede yaşamış oluyor ve herhangi bir stresi tetikleme durumunda daha çabuk başa çıkabiliyorsunuz bu durumla. Kendi açınızdan mesela sekiz saat uyumanız gerekiyorsa o sekiz saati kesinlikle uyuyun. Ve benim son olarak bahsedeceğim yöntem ise e, geleceği düşünmeyi bırakmanız. Her zaman şunu söylüyorum ben ve son zamanlarda hep kendi açımdan uygulamayı sevdiğim şey de anda yaşamak, anı yaşayabilmek, anın tadını çıkartabilmek, işte carpe diem dediğimiz olay var ya, onun gibi bir olay yani anı yaşayabilmek ve anda kalabilmek her açıdan. Stresi bence tetikleyen en büyük nedenlerden bir tanesi gelecekte ne durumda olacağımız. Sürekli geleceğimizi düşünmemiz ve gelecekte kendimizi bir yere konumlandırmaya çalışmamız. Planları hepimiz seviyoruz ama biraz daha kısa vadeli planlar yapılabilir bu noktada. E, anı yaşayıp geleceği çok fazla kafayı takmamak e, stresle başa çıkmanın en büyük e, yollarından bir tanesi ve en önemli yollarından bir tanesi bence. Evet, benim stresle başa çıkmak için uyguladığım yollar bunlardı ve benim sizlere önerebileceğim yollar bunlardı. Benim bahsettiğim stres biraz daha kaygı bozukluğu durumu değil bu arada. Kaygı bozukluğu durumlarına biraz daha böyle profesyonel desteklere e, danışmanızı öneriyorum ama dediğim gibi biraz böyle sınav stresi, iş stresi böyle daha çabuk geçebilecek streslerde, yaşadığınız streslerde uygulayabileceğiniz güzel yöntemler. Sizler e, stresle başa çıkmak için neler yapıyorsunuz? Ben de sizlerden bir şeyler öğrenmek istiyorum.
Bunun için lütfen benimle aşağıda yorumda paylaşın stresle başa çıkmak için neler yaptığınızı. Öyleyse bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu ve içeriği beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecekteki videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.